Ordumuzu daha güzel nasıl, boyutunu genişleterek daha güzel hale nasıl getirebiliriz, onları birlikte değerlendireceğiz. Tekrar ev sahipliği için kıymetli başkanımıza, ekibine çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Fındığın pazara indikten sonraki daldan sofraya kadar olan süreçteki e, aşamalarının hem hükümetimiz hem de özel sektör ve bunun yanında işte diğer paydaşlarla beraber bunu masaya yatırarak sezonun bereketli ve aynı zamanda bol kazançlı hale gelebilmesi için yapılacak adımları bugün burada sanırım konuşacağız.
Bugün Sayın Bakanımızla bir ortak istişarede bulunacağız. Eksiklerimizi, ihtiyaçlarımızı ona da ileteceğiz. Bundan sonrası için program yapacağız. Kendisine hoş geldiniz diyorum. Sözü de size bırakalım.
Bu en, en kısa konuşma oldu. <laughs>
Zaten sözün uzunu Sayın Bakan da olduğu için ben de bir <laughs> ufak bir giriş yapayım. Sayın Bakanım, çok değerli Ticaret ve Sanayi Odası Başkanım, çok değerli yönetimi. Ben öncelikle nazik ev sahipliğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bugün e, ziyaretler kapsamında ikinci noktamız olarak kıymetli bakanımızla beraber e, Ordu'yu karış karış geziyoruz yine. E, malumunuz e, gündemimiz fındık olduğu için ilk e, ticaret borsamızı ziyaret ettik. E, şimdi sizlerle beraberiz. Güncel konularımızla birlikte hem ajandamızı güncelliyoruz, güncelliyoruz hem de geçmişte yapmış olduğumuz Sayın Bakanımın öncülüğünde Ordu'ya kazanımlarımızla alakalı bir değerlendirme yapıyoruz aslında. Ben tekrardan nazik kabullerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Kıymetli yol arkadaşlarımız, ben de sizleri sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Ticaret Sanayi Odamız gerçekten ordunun sorunlarını kendisine dert edinen ve çözmek için de samimi bir şekilde adımlar atan en önemli e, sivil toplum örgütlerimizin başında geliyor. Ben kıymetli başkanıma, e, ben buraya geldiğimden itibaren e, samimi bir şekilde tüm dertleri bize ilettiği için, birlikte yol yürümeyle ilgili o samimi e, hareketlerinden dolayı ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten derdimiz ortak, tek. O da ordunun çok daha iyi noktalara gelmesi. Yani eğitim alanında çok iyi noktaya gelmesi, ulaştırma ve altyapı ile ilgili tüm eksikliklerini gidermesi, sanayi alanında çok önemli hamleler, o fırsatlarını gecikmeden değerlendirip önemli hamleler yapabilmesi, turizm alanında açılım sağlayabilmesi. Ee, kıymetli başkanım zaten yakın zamanda ordunun bu meselelerini tartışmak üzere, başta Sayın Valimiz olmak üzere tüm milletvekillerini davet ederek bir istişare toplantı yaptı. İnşallah bunun ikincisini de birlikte yapacağız. Çünkü biraz önce başkanımızın da ifade ettiği gibi aslında zor dönemlerdeyiz. Ekonomik olarak zor dönemlerdeyiz. Keşke bu birlikteliği ekonominin çok daha iyi olduğu zamanlarda gerçekleştirebilseydik ama önemli değil. Önemli olan her şeye rağmen pozitif adımlar atabilmek. İnşallah Sayın Başkanımızın ekibinin çalıştığı ordunun geleceğiyle ilgili kritik olarak değerlendirilen her noktada bizler Milletvekilleri olarak tüm teşkilatımızla birlikte ve Cumhur İttifakı olarak da her türlü destek vereceğiz, veriyoruz. Daha fazla vermek için de elimizden gelen gayreti sarf edeceğiz. Ordu İnşallah yaklaşık işte bir yılı geçti benim Ordu'daki deneyimim, hem genel seçimler hem yerel seçimler hem o süreçler. Mümkün olduğu kadar, elimizden geldiği kadar Ankara'dan daha fazla pay alabilmek, Ordu'nun almış olduğu pay miktarını daha fazla artırabilmek için gerçekten büyük emek sarf ediyoruz. Ve her geçen gün o çözülemez olarak kabul edilen problemlerin yavaş yavaş çözülebildiğini Ordu halkımıza göstermekten, bazı meseleleri çözemesek bile çözümüyle ilgili adımlar atmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim.